Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Fortnite'a hoş geldiniz. Kardeşimle beraber Fortnite'dayız. Fortnite oynuyoruz. Hadi bakalım. Bu arada biz Fortnite oynarken sizler videoyu durduruyorsunuz ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki çok az sayılar kaldı 1000 abone arkadaşlar. Şu an 611 abone olmuş olmamız lazım. Sizler de böyle kanala abone olup çevrenizdeki insanlara söylerseniz abone sayımız artış gösterebilir arkadaşlar. Tabi isterseniz.
Bayağı bir kişi atladı ta.
Bir şey atlasın. Silahı atlarsam bir şey olmaz direkt. Ve ben direkt pompalıya atladım. Ve direkt elimde de silahım var. Hem de iki tane. Ve düştü arkadaş. Ne oluyor? İşte böyle oluyor lan işte. Görüyorsun ki. Nerede?
Bana yardım.
O da öldü.
Atma yanıma gel.
Ama dur, biri daha var.
Düştüm.
Düştü. Sen mi öldün?
Oh çok şükür.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam, başka kişi var mı?
Aldım.
Bende kimse yok. Bendekiler öldü. Bir dakika. Ha, bendekiler öldü aynı. Bir de yanıma gelsen çok hoş olur adamlar.
Vallahi şu an
Aha, o minigun normalde gelmiş. Oha, bu minigun lan bu çok... Ha, yok minigun. Bunu biliyorduk ya. Bu minigun'ın şey versiyonu ya işte. Minigun da işte, minigun niye böyle bir şey yapmışlar? Onu çözemedim. Minigun güzel bir silah ya. Ama bu değil yani. Minigun güzel bir silahtı. Ben buradaki arkadaşta kırdı kış ettim de onunla. <laughs> İşte arenada puan güzel olsaydı aldım la şunu. Bir de şunu aldım. Ah, ay iyi ki sana attım ha. Tam zamanında. Aha. Aslında biraz zamansız attım da bir tanesi gidince gitti işte. Arena güzel de arenada puanımız sıkıntılı arkadaşlar ya. Arenada ping sıkıntısı var ya. Tabii ki de bu.
Hı.
Aslan abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen buradaki yapıları böyle odunları atabiliyor musun?
He, niye?
Nasıl, ben de alsana, atılıyor mu?
Yani sana atayım mı?
Hayır, bana atma. Ben sana atarım. Sen yapı yapıyorsun.
Ya yok bir şey olmaz ya, sana kalsın. Onun nasıl atıldığını bilmiyorum telefondan. Telefona atılmasını bilsem sana gösteririm de telefon. Sonra bakayım olur mu?
Gel attım gel.
Buldun mu?
Buldum.
Şansa bak abicim, saygılar.
Ben yaparım sana atarım.
Dur tamam tamam. Sen ya atmak zorunda değilsin damla. Üf. Tel etme adamı ya. Hı. Sen loot'unu yap, gideceğiz çünkü birazdan. Burada fazla durmanın anlamı yok. Tamam tamam, yapma yapma. Elinde silahla gez, tamam yeter bu bana. Gel. Elinde silahla gez, bir şey istemiyorum hadi. O ne la? Bunu. Bak.
Evet.
Pompalı mıydı o? Ne bu? Hadi canım. Dur bunu ben alayım, diğerini sen al Damla. Şu bu biraz daha güzel gibi. Üste çıkacaksan yap ya.
Evet.
Şey yaptım, çıkabilirsin oraya 2 dakika.
Elimde şu an bok gibi gidiyor.
Ya MK7 senin çıkacağın zamana harbiden çık sıçayım ya, affedersiniz de. Damla gel, yanıma gel. Şunları hemen kırak sen. Çabuk yanıma gel. Ya sen yanıma gel, onu boş ver ya. Gel. Gel bak şu var. Zırhın o zaman doldur, zırhını doldur hadi. Git ona. Aa ne kalsın ne? Balonla ne var şu? Balon abi. Tabii ki de balon.
Bana biraz atsana balon.
He?
Bana da balon at.
Balon değil ya. Balon mu kalsın şey mi diyor. Anket yapıyorlar ya oyun içinde. Şuradaki anketten bahsediyorum oğlum şurada.
Ha, kaç
Buradaki anketten bahsediyorum.
balon?
Balonu işaretle ya. Diğerini göremedim ben. Ben de balonu işaretledim. Oha şeye bak. Baka bak.
Ya bomba Böyle balon diyorlar.
Hangi bombayla balon?
Böyle siyah bir tane bomba var.
Ah, gerek yok gel. Boşver, eskisi daha iyi. Gel gidelim de adam yok ya. Adam lazım adam. Mesela şu da saçma yani, bu ne abi, bu ne yalan sen.
Ya bu saçma ya.
Yani oyunda zaten silah kullanıyoruz ki niye taret kullanalım? Ah ah, elimde imkan olacaktı var ya arkadaşlar. Para yok para. Far Cry 4'ü falan oynamak istiyorum var ya aşırı derecede. İçeri bin içeri. Orada mermi yersin. Aa, çok isterdim var ya. Aha merhaba. Aha oha. Adam düştü, ayrıyeten oraya gitti lan. Hih. Bu güzel. Nice. Bunun şeyini de bir beğendiniz. Adam adam adam. Neyse öldü ya.
Ya üf.
Yazık oldu ama öldü. Yazık oldu ama öldü. Ne kadar saçma bir kelime değil mi?
Ben de buldum o silah.
Tamam al. Ha şurada beyaz bir şey var. O ne lan? Bir dakika dur lan.
Hasan abi sen bu varsa gel al.
Oha dik dedi. Bomba kraterleri fidan dik diyor.
Hasan abi.
Ne? Söyle. Ne?
Bu.
Var oğlum var ya. Ben ne diyeyim, ne diyor? Söyle oğlum var mı yok mu diye öğrenersin.
Bu iyi mi?
Ne? Elindeki mi? Minigun mı? Minigun bu elimdekine göre daha iyi. Yakın temasta daha iyi vurursun adamları.
Tamam aldım onu.
Yani genelde yakın temas savaşıyoruz yani. Adam var mı sen gözün dört aç da. Aha şurada bir şeyler var. Gel hele gel. Şurada sarı bir şey var.
Geliyor.
Gel bunu al bak sarı. Ya da dur ben alayım, onun sarısıymış. Çıkarmış ama almam. Ha bir dakika, bu minigun'ın sarısı değil mi? Dur o zaman sen minigun'ın sarısını al.
Aldım.
Adam var mı? Adam arıyor gözüm ya. Gözüm de görmüyor ha. Damla. Uzakları var ya. Ya uzakları görmüyor ki. Uzakta birini görürsem büyük ihtimalle göremem. Gel Damla böyle gidelim gel. Gel böyle daha hızlı gideriz.
Tamam.
Gideceğimiz noktaya daha hızlı gideriz onun için. Bu su sesini değiştirmişler sanki. Biraz daha efektif sesi geliyor.
Bir şey çıkmadı. Yani güzel. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bir tane buraya, bir tane şuraya, bir tane de şuraya. Bir de bakıyorsun tutuyormuş.
Nasıl abi?
Ben attım ona. Aman dikkat et Damla. Oyun biraz değiştiği için agresif oyuncular çoktur. Haberin olsun. Allah Allah, kimse niye yok ya? Neyse şöyle gidelim. Tenha noktalara noktalara. Derdim ama adam yok hakikaten ya. Tenha noktayı geç. Adam yok. Damla yapı yapmana gerek yok. Sen yapı yapma, yapı yapma, yapma. Şey bulma. Ha, aynen onu ye. Çabuk ye. 2 dakika içinde seni korumaya aldım hemen.
Yuhuu.
Hop bak bak. Bir şey göstereceğim bak sana. Dur. Hop 47. seviye oldum.
Balon buldum.
Tamam dur bak bak şimdi hop. Hayır olmadı, ben denemek istiyorum. Onu yapmazsam rahat edemem. Hayır hayır hayır. Denemeden olmaz. O çok güzel de onu bence hiç elleme.
Gel sana da.
Çok fazla elleme.
Gel sana.
Bana boş ver, ben istemiyorum hadi. Hop gördün mü? Oradan oradakine sıçradım. Ama o balonu <laughs> hani bir manada iyi. Şöyle oyuncular
Patlatamıyorlar işte, sıkıntı orada.
hayır hayır patlatıyorlar. Ne öyle bir şey var? <laughs> Ben patlatayım mı istiyorsan?
Hayır.
<laughs>
Yine balon çıktı.
Onu boş ver de adamla.
Merhaba Hasan abi.
Ya oğlum. Bak.
Hadi bir tane balonu patlat.
Belki de karşı oyuncuya karşı patlıyor olabilir. Adam yok ya, ben ona üzülüyorum şu an ya. Aha gel Damla gel, çabuk yanıma gel.
Adam mı?
Ya yanıma gel, boş ver ya, adam yok. Üf, gel. Gel şurada zırhımızı doldurak gel. Gel. Çabuk gelsen iyi olacak.
Patlat beni.
Ya oğlum. Gel buraya diyorum Damla. Gel, neredesin?
Ya geliyor.
Önce şunu iç. Mesela burada biraz bekleyebiliriz ama gerek de yok. Dur lan, ha, at onu, at onu. İkimize de gelsin. At hadi. La haydi oğlum haydi, hızlı ol ki. Bu oyunda yavaş kabul edilmez yani. Hızlı olacaksın bu oyunda. Yavaş olursan oynayamıyorsun.
Ya Hasan abi çok yavaşsın.
Sen onu boş ver de sen beni takip et de. Adam yok mu ya? Hakikaten adam yok ha.
Allah Allah. Adam yok ya.
Ne?
Aa, balon bende buldum.
Tak sonra değiştir işte.
Biliyorum biliyorum.
İki tane ama.
Ama gözümün önüne geliyor işte abi. Bu sefer de oynanmıyor. Patlatabiliyor muyuz onu bilmiyorum da.
Şöyle.
Ha, balonu bırakabiliyoruz oğlum, manyak mısın? Çok uçtuk çok, dur dur dur, çok uçma. Hedef gibiyim ana. Heh. İndirdim yavrucuğum ben. Adamı gördüm. Şurada önümde şurada.
Tamam geç hadi.
Aşağı düşsem ölür müyüm ya? Hı, ölmez. Tamam lan, hızlı gitme, dur bekle, geliyorum ben de. Sen bilirsin. Ölürsen karışmam.
Ölmem.
Hı hı. Ya hayır. Aha öldü. Cici. Tamam la, dikkat et, adam uzak şey yap. Ya da yaklaş sen, yaklaş, ben şey yapacağım adama da. Darla. Darla adamı.
Adam yapı yapıyor.
Ya darla adamı sen ya. Sen yapma yapma. Sen yapmasana yavrum. Sen yapamayacaksın.
Burada.
Nerede lan?
Gel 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 oğlum. Alırsın. Adamın canı azdı.
Tamam bir dakika.
Ha, orada orada.
Adamlar da önümüzde de adam var ha. Ah öldü. İyi. Bak. Yaptığın ayıptır kral.
Az kaldı korktu.
Benim bunu hemen içmem lazım. Aha. Aha. Bu şey yedik.
Benim silah nerede?
Lan sıkışacağız şimdi burada.
Korktum o kadar ki.
Şerefsiz ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.